Bugün dışarıda alışveriş yapmaya üşendim. Evdekilerle bir şeyler yapmak istedim. Öncelikle asma filizleri aklıma geldi. Asma yapraklarını topladım, filizlerini kestim ve onlardan ilginç bir salata yapacaktım. Bu salatayı ilk defa deneyecektim. Bakalım olacak mı? Merak ettim. Öncelikle yaprağı ve filizleri karıştırıp bir güzel ince ince doğradım. İçine de bir salatalık koydum. Biraz nane, biraz dereotu iyice doğradıktan sonra tabii ki meşhur bıçağımla birlikte doğramalarımı gerçekleştirdim. Tuzumu koydum. 4 diş de sarımsak doğradım. Üzerine 2 tane limon sıktım. Biraz zeytinyağı koyduktan sonra aklıma bir fikir geldi. İki versiyonlu deneyecektim. Bir tanesini domates doğradım, yoğurt koymadım. Diğerini ise yoğurtlu yaptım. Güzelce karıştırdım. Hangisi daha lezzetli olur sizce merak ettim. Sonra aklıma bir fikir daha geldi. Bahçemde gül çoktu biliyorsunuz. Bunlara gül koysam, gül yapraklarla birlikte yesem nasıl olur dedim.
Evde dışarı çıkmıyorum. Böyle gül yaprakları.
Gerçekten de gül ferah bir lezzet verdi. Sizce nasıl oldu?